Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Samsung S yirmi ikiyi satıp iPhone on üç mini aldım ve bunu bir ay iki ay kadar falan kullandım. Neler yaşadım, ne yaptım, nasıl etkiler yarattı benim üzerimde. Bunlardan bahsedeceğim biraz. Hadi videomuza geçelim. Şimdi nasıl sıkıntı yaşadığımı vesaire ben önceki videomda, e, bahsetmiştim zaten. Ama S yirmi ikiden on üç mini'ye döndükten sonra bana, e, en güzel katkıyı sağlayan şey pil. Şaşıracaksınız, evet, iki bin dört yüz miliamperlik, iki bin dört yüz elli olması gerekiyor. Daha düşük bir batarya bana daha uzun bir süre yetti diyebilirim. S yirmi ikide üç saat, dört saat civarında, taş çatlasın dört buçuk saati falan gördüğüm sürelerde ortalama on üç mini'de beş saati falan buluyordum. Oyun oynarsam da dört saat, dört buçuk saati falan geçiriyor. Yani size de düşük olarak, e, görebilirsiniz. Fakat on üç mini yani <laughs> üç bin yedi yüz miliamper bataryası vardı S yirmi ikinin. on üç mini'de iki bin dört yüz elli miliamperlik bir batarya var. Yanlış hatırlamıyorsam daha da iki bin dört yüz otuz civarında falan da olabilir. Bu önemli değil. Yani arada bayağı bir fark var ama bunun şarjı daha uzun süre gidiyor. Ve, e, ufaklığı, böyle kibarlığı beni cezbetti diyebilirim. Sesi gerçekten çok güzel. S yirmi iki <clears throat> S yirmi iki ile falan kıyasladığımda aralarında pek bir fark yok. Fakat bu mini olduğu için ufak ama çok güçlü. Oyunlarda vesaire hiçbir şekilde takılma yaşamıyorum. Hiçbir şekilde böyle ısınma, S yirmi ikideki gibi ısınma tabii ki. <laughs> Yani tabii ısınıyor. Hani diyecek olduğum şey, on üç mini'ye hayran kaldım. Tek sıkıntı yaşadığım olay A P K uygulama yükleyemiyorum. Android'de bunu çok iyi yapabiliyordum. Fakat on üç mini'de, e, bildiğiniz üzere iOS izin vermiyor böyle şeylere. İşletim sistemi vesaire komple bambaşka bir olay. Sadece on üç mini'de hiç sevmediğim bir özelliği diyebilirim. Yeni güncelleme ile gelen bildirimi üstten aşağıya doğru geliyordu bu şekilde. Ama yeni gelen güncellemeyle aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Telefon da küçük olduğu için hani bu düz on üç ya da on üç Pro, Pro Max'lerde falan olsa neyse. Ama telefon ufak olduğu için aşağıya falan basıp şey yapmak, yani üst bildirime alıştığım için bu biraz bana şey oldu diyebilirim yani. Alışma süreci biraz <laughs> zor, zorluk çektim diyebilirim sadece bu konuda. Diğer konularda sadece S yirmi ikide üç X portre modu vardı böyle. Ona hayrandım. Yani gerçekten çok güzeldi. on üç Pro Max, e, vardı arkadaşımda da bu arada. Onunla şey yaptığımda falan üç X portre modu onda vardı. Ama maalesef maalesef on üç ve on üç mini de yok. Yani düz on üçte de yok bu arada.
Bu sadece benim canımı sıktı biraz. Ki gerçekten de çok güzel bir özellikti. Bir de beş x zoom yapabiliyorum. beş x'e kadar. S yirmi ikide otuz x'e kadar e, ayın güneşin fotoğrafını bile çok güzel çekebiliyorduk. Bakın S yirmi ikinin kamera lensleri gerçekten on üçten daha iyi. Yani on üç serisinden e, S yirmi iki Ultra ile on üç Pro Max'in karşılaştırmalarına falan da bakıyorum böyle. S yirmi iki Ultra bir tık öne çıkıyor bazı konularda. Pro Max bir tık öne çıkıyor bazı konularda. Başa başlar. Ama S, düz S yirmi iki ve düz on üç mini ve on üç serilerine bakacak olursak, kıyaslayacak olursak S yirmi ikinin kamerası muazzam derecede çok güzel. Ekranına zaten diyecek bir lafımız yok. Çünkü ekranını <laughs> iPhone alıyor. Samsung'un O L E D ekranını iPhone alıyor. Yani şu bir ay içerisinde yaşadığım e, farklar bu şekildeydi. Böyle kamera çektiğim fotoğrafları vesaire sonraki videomda falan paylaşacağım. Kanalıma abone olursan, videoma da bir like atarsan beni çok mutlu edersin. Sağlıcakla kal, kendine çok iyi bak. Ha, bu arada satmak istemezdim S yirmi ikiyi fakat yani beni zorladı diyebilirim. Beni yarı yolda bırakıyordu pil konusunda. Oyun oynarken vesaire takılıyordu, ısınıyordu. Yani bu önceki videomda da falan paylaştım, sizlere söyledim. Ya bir tane arkadaş var, çıkmış bana diyor ki e, sen Samsung, pardon sen iPhone'dan para aldın, <laughs> rüşvet aldın falan filan. E, Samsung'u gömüyorsun bilmem ne. Ya arkadaş, ben burada sana objektif bir şekilde e, bir şey sunmaya çalışıyorum. Git, diyorum ki git forumları oku. E, ne bileyim yorumları oku. Şikayetler nokta com var. Yani resmi bir site. Git orayı oku. Oradaki insanların e, şeylerini oku. Ve ya da YouTube'da diğer arkadaşlar var amatör olarak, mesela adam çekmiş paylaşmış. E, diğer insanlara şey olsun diye, bir yol olsun diye göster, yolu göstereyim falan gibisinden. Adam çekmiş paylaşmış. Bu çıkmış bana diyor ki <laughs> Samsung'u gömüyorsunuz. on üç iPhone'dan e, şey aldım, para teklifi aldım bilmem ne falan filan. Belki çocuk, belki şey ama çok üsteliyor. Birisi yorum atıyor arkadaşa. Sonra geliyor bana seninle uğraşacağım. Ondan sonra e, yalanını ortaya çıkaracağım vesaire falan filan. Ya gerek yok bu şekilde insanları rencide etmeye vesaire. Onu da yorumlara sabitledim önceki videomda. Yani koskoca iPhone tutacak bana Samsung'u göm diye e, para teklif edecek. <laughs> Yani ne kadar doğru bir yaklaşım, ne kadar mantıksal bir yaklaşım, ona siz karar verin artık. Onu da şuraya bir yere bırakırım ya da önceki videoma gidin şey yapın, işte yorumlarını okuyun arkadaşın. Yani bilmiyorum, bu şekilde insanları rencide etmenize gerek yok. Ee, ki şöyle bir şey de var. Keyif aldım bu arkadaştan. Yani bulunduğum yolda ne kadar yani doğru bir yolda olduğumu e, hissettim artık. Nasıl algılamak istiyorsa o arkadaş. Devam et. Bu şekilde <laughs> devam et. Çünkü keyif veriyor artık. Yani öyle diyeyim. Bir şeyi başaramayan insanlar böyle bir şey yapmaya adım atan insanların paçasından tutup çekmeyi ne kadar çok seviyor, akrabalar gibi. Yani ona da artık siz cevap verin. Yani ne bileyim, başa sabitledim zaten. Buradan ona da selam olsun. Doğru yolda olduğumu hissettirdiğin için de sana teşekkür ederim kardeş. Hoşça kalın.